Galatasaray artık sanki bir Şampiyonlar Ligi takımı, dokuya da dokundu.
Aa, güzel.
Pep Guardiola fabrika ayarlarına dönünce son 2-3 haftadır, son 2-3 maçtır Liverpool toparlandı.
Thomson sunar.
QR Gündem'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Thomson'ın katkılarıyla QR Gündem'de bugün Özkan Öztürk'le birlikteyiz. Özkan hoş geldin.
Hoş bulduk Erman.
Dolu bir gündem bizleri bekliyor. Elbette bu dolu gündemde bizim en büyük destekçimiz hemen yanındaki Thomson'ın taşınabilir ekranı Go Plus olacak. Oradan birçok veriyi takipçilerimizle paylaşacağız. Sıcak gündemle başlayalım. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray Ajax'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Osimhen'in hat-trick'i var. Nasıl değerlendiriyorsun karşılaşmayı? Hangi perspektiften bakacaksın?
Şimdi Galatasaray'ın 11'ine baktığımızda Singo takıma döndü. Sakatlığını atlatmıştı. Son maçta kadrodaydı, oynamamıştı ve bu karşılaşmada 11'deydi. Şalay burada Barış Alper'in yerine Okan Hoca tercih etti ve Yunus sakatlığı sebebiyle yoktu. Burada da Sara'yı kullandı. İlk 30 dakika mükemmel bir Galatasaray. Ben şunu gördüm. Sanki yer Amsterdam, Stad, Johan Cruyff Arena değil de Rams Park'ta bir iç saha maçı oynuyormuşçasına Galatasaray bir performans ortaya koydu. Bu çok kıymetli. Deplasman, evet, atmosfer mükemmel. Ajax'ın form durumu ne olursa olsun bir kültürü olan takımdan bahsediyoruz ve Galatasaray favori olarak çıktığı mücadelede onu da sahaya yansıttı. Şunu gördüm, Galatasaray artık sanki bir Şampiyonlar Ligi takımı, ben Şampiyonlar Ligi takımıyım, buraların takımıyım mesajını verdi. Sonrasında bir şey eksikti 30'dan sonra ve
Orada bir sekans var. 25 ile 45 arası. Yani Ajax'ın daha rahat orta sahayı geçtiği, belki pozisyon olmasa da ya bir ne oluyoruz dedirttiği bir bölüm oldu. Sence Okan Hoca orada neyi fark etti ve dokunuşu yaptı?
orada Gabriel Sara biraz statik kaldı. Daha fazla harekete, aksiyona, o savunmayı çok güven vermeyen Ajax savunmasını Osimhen'le birlikte yıpratabilecek bir isme ihtiyaç vardı. Okan Buruk bunu gördü ve ikinci yarıya hemen Sara Barış Alper değişikliğiyle başladı. O değişiklik işte çok şeyi değiştirdi. Galatasaray maç başlangıcı gibi ikinci yarıya girdi ve sonrasında zaten goller de geldi. Barış Alper'in katkısı ortadaydı. Galatasaray'ın özgüvenli oyunu ve Osimhen'in yıldızlaştığı bir maç. Victor Osimhen, şimdi biraz sanki şu konuda haksızlık ediyoruz Erman.
Avrupa'nın en formda golcüleri diyoruz ya, Haaland, Mbappe, Harry Kane mükemmel girdiler sezona. Artık buraya Osimhen'i de eklemek lazım. Şu an Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol atan oyuncudan bahsediyoruz. 6 gol. Diğer isimler 5 golde. Yani haksızlık etmemek gerekiyor. Osimhen'i de bu isimlerin içine monte etmek gerekiyor.
Osimhen özelinde konuşursak gol repertuarını bence her geçen hafta değiştiriyor. Osimhen'i hava toplarında etkili bir santrafor olarak tanımlarız ama ilk golde yere kapaklanarak vurdu bu kez kafa vuruşunu.
Hı hı. Tabii.
Çok enteresan yani.
Kesinlikle öyle. Kendisini çok iyi unutturdu uzak noktada. Offside'dan kaçması da kıymetliydi. Sané'nin ortası ki son haftalarda performansını artıran bir Leroy Sané var. İşte aldığı reytingde şu an ekrana geliyor. Yani onun performansının artması Osimhen'e de pozitif katkı yapıyor. İyi bir ikili ortaya çıkabilir bu saatten sonra. Çünkü Sané'nin ortaları, driplingleri, Osimhen'in ona açtığı alanlar önümüzdeki maçlarda daha da kıymetli hale gelecek. Bu arada şimdi fikstürde sıradaki maç içeride Saint-Gilloise. Yani Belçika ekibiyle karşı karşıya gelecek. Yine Ajax maçında olduğu gibi bu maçta da karşılaşmanın doğal favorisi Galatasaray. Ya bu çok önemli. Şampiyonlar Ligi'ndesin ve üst üste Bodo, fikstür, pozisyonları hiç önemli değil. Bakın Şampiyonlar Ligi'ndesin, üst üste Bodo, Ajax deplasmanı, Saint-Gilloise. Bu maçlara hep favori çıkıyorsun. O kadar kıymetli, değerli ki bunu da Okan Buruk'lu öğrencileri sağladı.
Dünkü maçtan sonra Okan Buruk artık hedefimiz ilk 8 şeklinde hedefi daha da yükseltti. Bundan sonraki fikstürde Galatasaray'ın ilk 8 için net iddiasını koyacağı bir fikstür bence. Saint-Gilloise, Monaco, sonrasında Atletico Madrid, final City maçı. Bundan sonrası için ne düşünüyorsun?
Bu galibiyet şu açıdan da önemliydi Erman. Liverpool ve Bodo galibiyetleri bu galibiyetle daha kıymetli hale geldi. Yani burada puan kaybı o galibiyetlerin coşkusunu biraz düşürebilirdi ama üst üste 3 galibiyet, 9 puan. Şimdi içeride Saint-Gilloise, elbette rakibi küçümsememek lazım ama maçın doğal favorisi %100 Galatasaray. Düşünsene buradan da 3 puanı cebine koyduğunu, ilk 8 için çok iddialı. Çok iddialı.
Kesinlikle. Özkan, Şampiyonlar Ligi ile devam ediyoruz. Senin anlattığın iki karşılaşmayla devam edeceğiz. İlk olarak Manchester City Borussia Dortmund maçını konuşalım istiyorum. Bu seneye göre yeni formatta Avrupa'nın büyükleri işini biraz daha sağlama alıyor. Geçen sene City son anlarda kendini playoff hattına atmıştı.
Hı hı. Doğru.
Benim gözlemim biraz daha oyununu geliştiren, değiştiren, oyununa format atan bir Pep Guardiola var. Ben bu açıdan biraz değerlendirdim City maçını. Sen neler söyleyeceksin?
Kesinlikle öyle. Gelişmeye ve değiştirmeye çalışan bir Pep Guardiola. Şimdi 11'de ekranda buradaki farklılık Jeremy Doku. Ya bakmayın çizgide her zamanki gibi ne var ki sol kanatta konuşlandı, öyle değil. Doku'ya da dokundu Pep Guardiola.
Aa, güzel.
Yani kariyeri boyunca birçok oyuncuya pozitif anlamda dokundu. Bunlardan biri Raheem Sterling'tir. Liverpool'daki Sterling City'de bambaşka bir pozisyona evrilmişti. Her sene attığı goller, yaptığı asistler, bakın City'den ayrıldı. Ne oldu? Yine fabrika ayarlarına döndü. Doku gelişmekte. Doku'yu driplingçi oyuncudan çıkardı. Pas opsiyonu haline getirdi. Bu maçta o kadar güzel alanlar açtı ve takım arkadaşlarına pas opsiyonları sundu ki ben hayran kaldım. Foden inanılmaz bir maç çıkardı. Haaland'la uyumu çok iyiydi. Bana Doku, Foden, Haaland üçlüsü sanki böyle bir Kevin De Bruyne, Mahrez, Erling Haaland, işte Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Erling Haaland üçlüsünü hatırlattı bu karşılaşmada.
Dokunamadığı tek adam Savinho bence.
Doğru. Kesinlikle katılıyorum.
Pep Guardiola'nın.
Bir türlü o istenen ritmi bulamadı. Şimdi şöyle bir şey de var. Bekler. Matheus Nunes, Nico O'Reilly. Bu iki oyuncu da aslında orta saha oyuncusu. City altyapısında 10 numara oynamışlığı var O'Reilly'nin. Wolverhampton'dan bir sağ iç oyuncusu olarak geldi Matheus Nunes ve artık bunlar şu an Manchester City'nin bekleri. Ve bir bekten fazlası zamanında Kyle Walker'la, Joao Cancelo'yla ne yapıyorsa şimdi bu iki oyuncuyla bunu yapmaya çalışıyor. Ve bu maçta da başarılı oldu. Hatta ve hatta Bournemouth, kaybettikleri Aston Villa maçlarında da bence iyi oynadılar. Yeni bir şey icat etti Pep Guardiola. Önümüzdeki maçlarda özellikle Premier Lig'de bunun izlerini daha fazla göreceğiz.
Benim en çok dikkatimi çeken şey işte Pep Guardiola takımında, tabii Galatasaray'ın son maçtaki rakibi olduğu için biraz daha detaylı konuşuyorum. En dikkat ettiğim şey pasın pasını yapan bir takımdı Manchester City ve Pep takımları.
Hı. Evet.
Ama bu sezon özelinde bu gelişim gösterdiği süreçte artık o kadar pastan vazgeçip daha çok kaleye şutla gitmeye çalışıyor.
Mükemmel Bournemouth maçı. Yani Borussia Dortmund maçından önceki mücadele. Bournemouth sadece ilk hafta mağlup olmuştu. Iraola'nın takımı mükemmel bir takım ve Premier Lig'in keyif veren ekiplerinden. Geçişlerle yendi Bournemouth'u. Bekledi, hızlı hücumlarla yendi Bournemouth'u. Haaland'ın golleri, Cherki'nin asistleri hatırlayalım. Yani senin dediğin doğru ama bu iş böyledir. Yenilemezsen, güncellemezsen bitersin.
Pep ne yaptı? Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamıyordu bir türlü. Sahte 9'dan vazgeçti. Haaland'ı aldı. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu geldi. Geçen sene kabus. Şimdi farklı bir şey üretmeye çalışıyor. Böyle olmak zorundasın zaten. En büyük örnek de Pep.
Farklı bir şey üretmeye çalışan bir diğer takımın maçına geçelim. Liverpool, Real Madrid yine hafta içinin önemli maçlarından biriydi.
Şuradan da açalım Erman istatistikleri.
Sen Real Madrid'le ilgili verileri şu anda Thomson Go Plus'tan ekranlara getirdin. Bir girdabın içindeydi Liverpool.
Evet.
Aston Villa maçıyla o girdabı biraz olsun bitirdiler ve görece favori olan Real Madrid'e neredeyse ve neredeyse pozisyon vermeden kazandığı bir maç oldu Liverpool'un.
Haklısın. İşte şut sayıları Real Madrid'in. Bak bu Şampiyonlar Ligi maçlarında ilk 3 maç şu. Juventus, Kairat, Marsilya. İsabetli şut sayısı onun altına düşmemiş. Ya olağanüstü. Bu maç sadece 2, o da 45'te 10 saniye arayla. Önce Bellingham, devamında Arda. İkisinin şutu. Başka da isabet yok. Bunu yapan Liverpool orta sahasıydı. Bunu sağlayan. Liverpool neden toparlandı? Çok basit. Çok basit. Bir anda keskin değişiklikler yapmak istedi Arne Slot. O yüksek bedelli transferleri, yeni transferleri hemen oyunun içine dahil etmek istedi ve aynı anda. Ama kabul etmedi sistem bunu. Arıza verdi. Sonrasında ne yaptı? Kerkez gel otur kenara. Orada Robertson var. Oraya Robertson. McAllister'ı kesmişti. Gravenberch McAllister ikilisini bozmuştu. Dedi ki McAllister, geçen sene sen şampiyonlukta büyük rol oynadın. Özür dilerim. Gel. Szoboszlai, seni Gravenberch'le McAllister'ın önüne atıyorum. Wirtz, sen nasıl Leverkusen'de başarılı oldun? Daha çok sol önde. Gel bu maçta da sol önde. Fabrika ayarlarına dönünce son 2-3 haftadır, son 2-3 maçtır Liverpool toparlandı. Değişim kolay değildir ve eskiye dönerek bunu sağladı. Arne Slot Real Madrid karşısında da süper bir oyun, özellikle Szoboszlai çok başarılıydı. Şimdi Real Madrid açısından da şunu söylemek istiyorum. Camavinga sağ önde başladı. Arda burada görünüyor ama özellikle ilk yarıda savunmadan topu alıp oyunu kuran isimdi. Ve bir şekilde çok iyi oynamasa da Real Madrid takımı oyunu tuttu. Bir önemli pozisyonu vardı ilk yarıda Liverpool'un. Szoboszlai geçişle şans buldular. Szoboszlai çok önemli fırsatta Courtois'ya geçemedi ki Real Madrid'in en iyisiydi. Farkı önledi Thibaut Courtois. Arda'nın burada oynadığı, bu denklemde oynadığı oyunda Real Madrid çok sırıtmadı. Ama Xabi Alonso'dan kritik hamle. İkinci yarıya Camavinga'yı buraya aldı. Arda'yı buraya aldı. O şekilde başladı. Sağ öne aldı. 10 dakika. Kabus gibi çöktü Liverpool orada. Real Madrid'in üzerine hemen sonrasında yer değiştirdi ama biraz gecikti. Arda'yı daha farklı da kullanabilirdi. Sonrasında yine Huijsen'ın basit hataları vardı. Savunmada da güven vermedi. Real Madrid halbuki son Valencia maçından farklı bir 11 ile çıkmıştı. El Clasico 11'ine dönmüştü. El Clasico 11'i yani daha sert orta saha, işte Camavinga'lı, Tchouaméni'li daha kalabalık bir orta saha demek. O da işlemedi. Biraz üzerine düşünmesi gerekecek Xabi Alonso'nun böyle büyük maçlarda neler yapması gerekiyor, nasıl çözüm üretmesi gerekiyor. Çünkü hem Vini hem Mbappe bunlar da etkisiz kaldı. Arda Mbappe bağlantısı da bozuldu ve Real Madrid sahadan mağlubiyetle ayrıldı.
Özkan Öztürk, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gündemin sıcak başlıklarını birlikte değerlendirdik. QR gündeminde yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Gerçekten öyle. Keyifliydi. 132 yıllık Avrupa markası Thomson sponsorluğunda QR Gündem yine devam edecek. Sevgili Mustafa Müjdat Muratoğlu, Gökhan Aptik ve ben Deniz karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Thomson sundu.